Merhabalar değerli dostlar, Sabri Arıkan ben, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım, her şey yolundadır. Ekran okuyucu ve Word kullanımını ele alıyor olacağız yine sizlerle. Bu eğitim içeriğinde ekran okuyucu ile Word kullanımında bildiğiniz gibi öncelikle giriş menüsüne bakmıştık. Şimdi ise ekle menüsüne bakacağız ve üst sekmelerden ekle menüsünde neler var onları şöyle bir göz atıyor olacağız. Word'de ekle menüsü altında grafikler, resimler, medya içerikleri gibi birçok içerik ekleyebilirsiniz. Boş sayfa, kapak sayfası gibi. İsterseniz hızlıca giriş yapalım. Alt tuşuna basarak önce üst menümüzü etkinleştirelim.
Üst şerit, ribbon, giriş sekme, ekle sekme, sayfalar arasında geçiş için CTRL artı tab tuşlarına basın. Alt ile birlikte O.
Evet, ekleye geldikten sonra aralık çubuğuyla direkt düğmelere ulaşalım.
Boşluk, menü, kapak sayfası alt menü, bu şeritteki
Kapak sayfaları oluşturabileceğimiz menü içeriğimiz geldi.
boş sayfa düğmesi, bu şeritteki kontroller arasında dolaş.
Bir adet boş sayfa ekleyebilirsiniz.
Sayfa sonu düğmesi, bu şeritteki kontrol.
Sayfa sonu eklemeleri yapabilirsiniz.
Menü, tablo alt menü, bu şeritteki kontroller arasında dolaşmak için tab ve
Tablolar ekleyebilirsiniz.
resimler alt menü, alt ile birlikte O, R, 1.
Resimler ekleyebilirsiniz.
Şekiller alt menü, alt ile 1.
Farklı şekiller ekleyebilirsiniz.
Simgeler düğmesi, bu şeritteki kontroller arasında dolaşmak için tab ve
Bazı özel simgeler ekleyebilirsiniz.
3B modeller düğmesi, bu şeritteki Smart Art nokta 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 düğmesi, bu şeritteki
3B modeller. Smart Art dediğimiz bazı biçimlendirilmiş yazı tipleri oluşturabilirsiniz.
grafik nokta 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 düğmesi.
Bazı grafikler ekleyebilirsiniz.
Menü, ekran görüntüsü alt menü, bu şeritteki kontroller. Eklentiler, eklentileri.
Evet, ekran görüntüleri ekleyebilirsiniz. Bazı eklentilere yine buradan erişim sağlayabiliyorsunuz.
Eklentilerin bölünmüş düğme, daha fazla seçenek için alt, Wikipedia düğmesi, bu şeritteki
Örneğin bende Wikipedia kısmı varmış.
medya, çevrimiçi video nokta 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 düğmesi.
Yine çevrimiçi medya içerikleri ekleyebilirsiniz. Diyelim ki YouTube linkleri olabilir.
Bağlantılar, bağlantı bölünmüş düğme,
Bağlantılar oluşturabilirsiniz.
yer işareti nokta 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 düğmesi, bu şeritteki kontrol.
Yine yer işaretleri tanımlayabilirsiniz.
Çapraz başvuru nokta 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 düğmesi.
Bazı çapraz başvuru metinleri oluşturabilirsiniz. Organizasyon şemaları gibi.
Açıklamalar, yorum düğmesi, bu şeritteki
Açıklama satırları oluşturabilirsiniz.
menü, üst bilgi alt menü, bu şeritteki alt bilgi alt menü, alt
Üst bilgi, alt bilgi, sayfa numarası, metin kutusu.
sayfa numarası alt menü, metin kutusu alt menü, alt ile bir, hızlı bölümler alt menü, alt ile birlikte O,
Yine hızlı bölümler tanımlayabileceğiniz alan.
Word art alt menü, alt ile birlikte O,
Bazı üç boyutlu metin içerikleri oluşturabilirsiniz.
büyük harf geçersiz alt menü, İmza satırı bölünmüş düğme, daha fazla tarih ve saat nokta, nesne nokta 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 bölünmüş düğme, daha fazla
İmza satırı, tarih ve saat, bazı nesneler,
simgeler, denklem bölünmüş düğme, daha fazla menü, simge alt menü, bu şeritteki şeridi sabitle düğmesi işaretli.
işte denklem içerikleri. Evet ve simge gibi yine bazı içerikler ekleyebiliyorsunuz. Aslında burada her bir özellik çok detaylıdır arkadaşlar. İhtiyacınız olanı kullanmanız anlamında fonksiyonları size anlatmaya gayret gösteriyorum. Ama bununla ilgili tabii ki örnek birçok uygulamaya internetten de ulaşabilirsiniz. Microsoft'un da erişilebilirlik anlamında Word kullanımı ile ilgili içerikler mevcut.
Bununla birlikte zamanında Engelsiz Erişim Projesi kapsamında, Engelsiz Eğitim Projesi kapsamında da Word anlatımları yapılmıştır. Dünyaya Seslen'den de ulaşabilirsiniz. Sadece burada biz hızlı anlatım yaptığımızı hatırlatalım değerli dostlar. O zaman bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Escape.